Merhaba arkadaşlar, Context API Hooks derslerine devam ediyoruz. Geçen dersimizde ilk olarak useState hook'u hakkında konuşmaya başlamıştık. Şimdi bu dersimizde öncelikli olarak şunu yapacağız. Biraz useContext hook'u üzerine konuşacağız. Ancak öncelikle bakın, şurada set employees kullanmadığımızdan dolayı bir uyarı alıyoruz. Şimdilik şu uyarıdan kurtulmak için şu set employees'i bir silelim. Yeri geldiğinde tekrar döneriz orada. Oradaki aşağıdaki uyarı mesajından kurtulmuş olduk. Şimdi ne üzerine konuşacağız dedik? Use context üzerine konuşacağız. Neden use context üzerine konuşacağız? Şimdi biz burada ne yaptık? Derslerimizin, yani bu serinin başlangıcında biz ne yapmıştık? Context API üzerine konuşmuştuk, değil mi? Bize Context API'nin en büyük faydası neydi? Biz artık ara elemanlara, yani props drilling yöntemiyle her bir child'a, sonra onun child'ına, sonra onun child'ına göndermektense veriyi Context API yöntemiyle ne yapabiliyorduk? İstediğimiz yerde context'in içerisinde bulunan veriyi consume edebiliyorduk. Yani alabiliyorduk. Şimdi use context üzerine konuşacağız. Yani şuradaki verimizi ne yapacağız arkadaşım? Context'in içerisine alacağız. Şimdi bunun için hemen yine src klasörün içerisinde yeni bir klasör oluşturuyorum. Ona context ismini verdim. Bu context'in içerisine context'imizi oluşturalım. Context'imizin ismi de employee context.js olsun. Şimdi burada ne yapacağız? Tekrar ediyorum. Şurada başlangıç verimizi, yani state'imizin başlangıç durumunda kullandığımız veriyi ne yapacağım? Ben context içerisine alıp context'ten göndereceğim. Tabii bizim bu dersimiz için en büyük yenilik ne olacak? Bunu bir class component değil de bunu bir functional component içerisinde yapacağız. Ve bu yaptığımız veriyi alırken de, tekrar employee list component'ını alırken de useState hook'unu kullanacağız. Şimdi buradan ara verelim bir. Şimdi geldiğimiz zaman dokümantasyona, React'ın dokümantasyonuna gelelim. Burada şunu göstermek istiyorum size. Hooks API referansa geldiğimizde şimdi bizim temelde 10 tane hook'umuz var. Şimdi basic hooks dedikleri primitive hooks da deniliyor buna. En çok kullanılan hooks'lar işte useState, useEffect, useContext hooks'ları var. Ayrıyeten reducer, callback, memo, ref, Handle, layout effect ve debug value hook'ları var. Şimdi biz bu hook'ların tamamını konuşamayacağız. Bir kere şuradaki basic hook'ların tamamını konuşacağız. Reducer'ı da konuşacağız projemiz çerçevesinde. Ancak ben yine de diğer hook'larla ilgili size gerekli bilgilendirmeleri yapmaya çalışacağım. Temel olarak şurada söylemek istediğimde bizim 10 çeşit hook var. Ancak bu 10 çeşit hook'tan genel olarak 3 tanesi çok sık kullanılır. useState, useEffect ve useContext hook'u olmak üzere. Şimdi gelelim. Ne dedik? Şuradaki verimizi context'in içerisine taşımaya başlamaya. Önce ne yapıyorum? Önce context'i oluşturmak için ne yapıyorduk? Biz create context fonksiyonu import ediyorduk, değil mi? Hemen import diyorum. Neyi import edecektik? Create context fonksiyonu import ediyorduk. Nereden import ediyorduk bunu? React modülünün kendisinden bunu import ediyorduk. Şimdi import ettikten sonra ne yapmamız lazım? Hemen bu fonksiyonu çalıştırmamız lazım, değil mi? Ve sonradan export edeceğimiz için context'te hemen yazıyorum. Export, export const diyorum. Buradaki context'imize ne isim veriyorum? Şöyle employee context şeklinde bir isim verdim. Employee context şeklinde isim verdim. Burada biraz deprem oldu yine. Bir ara veriyorum. Tamam, herhangi bir endişelenecek bir durum yokmuş arkadaşlar. Önceden deprem olduğunda hiç kımıldamıyordum bile. Tabii artık baba olunca, bu tarz bir hisse kapılınca ilk düşündüğünüz çocuklar oluyor. Neyse, devam edelim. Ne dedik? Create context fonksiyonu import etmemiz gerekiyor. Sonrasında da ne yapacağım? Employee context adında context'imizi oluşturacağım. Bunun için ne yapıyoruz hemen? Create context fonksiyonumuzu ne yapıyoruz? Çalıştırıyoruz. Şimdi context'imizi çalıştırdıktan sonra ne yapıyorduk? Provider'ımızı oluşturuyorduk, değil mi? Burada aslında yaptığımız şeylerin tamamı class component'te aynı. Hemen provider'ımızı oluşturalım. Diyorum ki const employee context provider ismini veriyorduk genel burada yapı olarak. Bu görmüş olduğunuz gibi bir fonksiyonel component olacak. Süslü parantezlerimizi açtık. Return diyelim. Bize ne döneceğini sonradan yapacağız. Şimdi bu provider'ımızın içerisine neyi yerleştireceğiz arkadaşım? Provider'ın içerisine paylaşmak istediğimiz, yani bu provider'ın kapsadığı children component'larda paylaşmak istediğimiz veriyi alacağız, değil mi? Bakın geliyorum. Şuradaki employee.js'te Veri olduğu gibi aldım. Ctrl X ile kestim. Context'imin içerisine yerleştirdim. Artık şurada benim veriyi aldığım için useState kullanmama gerek kalmadı. Employee list'teki useState'i de sildik. Tamam, useState'i buradan kullanmama gerek kalmadı ama artık şuradan kullanmam gerek. Onda ne yapıyorum? Yine React'tan import edeceğimiz için buraya ikinci olarak useState hook'unu import et diyorum arkadaşım. Tamam mı? Tamam, bakın görmüş olduğunuz üzere verimizi provider'ın içerisine aldık. Şimdi ne yapacağız? Bu provider'ın içerisindeki veriyi geri döndüreceğiz, değil mi? Hemen şurada return'ın içerisine ne yapıyorduk burada? Burada diyorduk ki şöyle employee context nokta provider açıyorduk ve burada ne şekilde gönderecektik burayı? Bunu children component'lara göndereceğimiz için ne yapıyoruz şuraya? Props nokta children şeklinde yazıyoruz. Tabii props'u düzgün yazabilirsek. Geldik hemen. Props nokta children diyoruz. Tabii bunun için şuraya argüman olarak props'u almamız gerekiyor. Ve sonrasında ne yapacağız? Dikkat ederseniz provider oluşturduk ama bunu bir export edelim. Export, export default şuradaki employee context provider'ımızı default olarak export ediyoruz. Kaydettik. Sonrasında ne yapacağız? Sonrasında biz şuradaki verimizi neye göndermek istiyoruz? Employee list'e göndermek istiyoruz, değil mi? Bunu provider'la göndereceğimize göre ne yapacağız? Şuradaki app.js'e geliyorum. Önce provider'ı bir import edelim şurada. Geldim. Import ne vermiştik buna ya? Export değil, employee context provider'ı import edeceğiz. Nereden import edeceğiz? Context'imizin içerisinden import edeceğiz. Tek nokta mı yapacaktık? Tek nokta slash ha. Context'in içerisindeki employee context içerisinden import ediyoruz. Şunu neden parantez içerisinde yazmıyoruz? Hani defalarca bahsettik ama yine söyleyelim. Çünkü context'ten şu provider'ı default olarak import ettiğimiz için. Geldik app.js'te ne yapacağız? Şimdi buradaki employee context provider şuradaki employee list'i kapsayacak, değil mi? Hemen employee context provider'ı ne yapıyoruz? Employee list'i kapsamasını sağlıyoruz. Bunu da kapsattıktan sonra kaydediyoruz. Context'imize tekrar dönelim. Burada value olarak neyi paylaşacağız artık? Burada value olarak şuradan gelen employees'i paylaşacağız bakın. Employee context nokta provider value'su yani değeri props parantezlerini açıyoruz. Sonra şuradaki employees'in tamamını göndermek için bir süslü parantez daha koyuyorum ve employees şeklinde bunu Gönderiyoruz. Şimdi burada hala dikkat ederseniz biz use context hook'unu kullanmadık. Yaptığımız şimdiye kadar neydi? Şimdiye kadar yaptığımız functional component ile bizim context'imizi oluşturduk. Bu context'imizi provider vasıtasıyla gönderdik. Şimdi şurada app.js'te de nereye göndereceğiz bu context'i? Employee list'e göndereceğiz. Tamam mı? Provider ile employee list'i kapsadık. Şimdi ise employee list içerisinde ne yapacağım arkadaşım? Ben bu gönderdiğim context'i kullanacağım. Bunun için ne yapıyorum? Bunun için diyorum ki bakın, use context hook'unu kullanacağım, tamam mı? Use context hook'unu kullanacağım. Yani use context parantezini kullanacağım buraya. Tabii use context parantezini, use context hook'u aynı zamanda neydi? Bir fonksiyondu, değil mi? Bakın, fonksiyonu çalıştırdık. Tabii bu hook'u burada kullanmak için öncelikli olarak ne yapmamız lazım? Import etmemiz lazım. Hemen geliyorum şuraya yukarıda. Import, yine açtık süslü parantezlerimizi. Ne dedik? Use context'i import ediyoruz. Nereden import ediyoruz? React'tan import ediyoruz use context'i. Burada hangi context'i kullanacağız? Employee context'i kullanacağız, değil mi? Employee context'i de import etmemiz gerekiyor. Import employee context diyorum. Nereden import edeceğiz bu employee context'i? Yine context klasörün içerisindeki employee context'i import edeceğiz. Ancak dikkat ederseniz biz bu kez employee context'i şuradaki, bakın, provider'ı default olarak import ediyoruz. Ancak employee context'i default olarak import etmiyoruz. O nedenle şunu ne yapıyoruz? Şöyle şunu süslü parantezle kapsıyoruz. Employee context'i de import ettim. Artık kullanabilirim. Use context'te neyi söylüyorum burada? Direkt kendisinin kullanacağı context'i belirtiyorum. Tamam mı? Employee nokta context'i alacaksın sen. Employee context'in içerisindeki neyi alacaksın? Şuradaki employees'i alacaksın. Tamam mı? Hemen burada diyorum ki yine destructuring yöntemini kullanarak şöyle yapalım. Const dedik. Süslü parantezimizi açtık. Employees şeklinde burada context'ten gelen employees'i bu şekilde çekmiş olduk. Ve şuradaki employees şeklinde bunu göndereceğimiz için employee component'ına herhangi bir problem yaşamamamız gerek. Kaydediyorum. Ne yapmışız? Use context'i iki kere almışız. Nasıl becerdiysek. Sildim. Kaydettim. Tamam, herhangi bir hatam yok burada. Manage Employees'e geldim. Refresh ediyorum. Yine herhangi bir hatamız yok. Inspect'te bakalım. Konsola baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi herhangi bir hatamız yok. Şimdi gelin Components'a bakalım. Components üzerinden konuşalım biraz daha. Components tabını açtığımız zaman bakın, Ne yapıyor bu kez? Employee Context Provider'ın içerisinde state bilgimiz var. Bakın, artık bu nedir? Bu hooks'tur. Yani hook'un içerisinde yer alıyor bu. Tamam mı? Sonra biz buna neyi gönderiyoruz? Children'ı. Children'ın ne bunun? Employee list. Employee list'in children olduğunu nereden anlıyor? Şurada görmüş olduğunuz gibi employee list'i ne yapıyoruz? Kavruyoruz arkadaşlar. Sonra employee list'e geldiğimizde bu employee list'in içerisinde ne var artık? Hooks'tan gelen, context olarak gelen employees bilgisi var. Employee de bunları kendi props'u olarak ne yapıyor? Gösteriyor. Şimdi genel olarak use context durumu böyle. Şimdi referansa geldiğim zaman ben birkaç ek bilgi daha söyleyeceğim. Ancak önce şu use context'e tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi şurada aşağıya doğru gelirsek use effect'i geçelim. Ha, use context. Biraz önce konuştuğum konuların arkadaşlar tamamı bu şekilde var. Ben de buradan alarak yapıyorum zaten size. Yalnız burada iki tane bilgi vereceğim, anlamamız gereken. Şimdi use context dediğimiz zaman bakın şurada use context hook'una parametre olarak dikkat ederseniz biz yani provider'ı ya da consumer'ı değil, parametre olarak neyi gönderiyoruz? Context'in kendisini gönderiyoruz dikkat ederseniz. Sonra bu context'ten alacağımız bilgiyi biz destruct ediyoruz. Ancak gönderirken use context hook'uyla context'in kendisini gönderiyoruz. Burada şu da söyleyeyim ek bir bilgi olarak, herhangi bir şekilde context'te bir değişiklik olduğunda use context arkadaşlar, use context hook'u kendisini tekrar render ediyor. Tamam, use context ile ilgili kısım bitti. Burada bir de şunun anlatacağım size. Şimdi context'imizin içerisinde taşıdık verimizi. Ancak biz burada veriyi ne yapıyoruz? Statik olarak kendimiz belirtiyoruz, tamam mı? Ancak biz buraya eklediğimiz içeriklerin verisini ne yapmasını isteriz? Böyle dinamik olarak eklenmesini isteyebiliriz. Yani bizim case'imizde böyle. Yoksa gerçek hayat projesinde şuradaki ID bilgisi muhtemelen bir veri tabanından yine dinamik olarak değişerek, arttırılarak gelir. Biz burada ise bunun için ne yapacağız? UUID paketini kullanacağız. Şimdi npm.js.com package/uuid'ye geldiğiniz zaman UUID ile ilgili bilgiyi görebilirsiniz. Bakın, hiçbir şekilde ekstra bir şey yapmadan direkt kopyala yapıştırla aslında işimizi görecek.
Ne diyor bu? Önce bir tanım var mı? RFC 4122'ye göre size ID'ler oluşturur diyor. Dinamik ID'ler oluşturur diyor. Tamam, bu söylemeye çalıştığı şey şu. Şimdi indirmek için ne yapmamız gerekiyor? Şunu kullanmamız gerekiyor. Bakın, tıkladım, kopyaladım. Geldim şurada Ctrl C ile durdurdum server'ı. Ctrl V ile yapıştırdım. UUID'yi indirsin. UUID indirirken kullanımına bakıyorum. Bir diyor indir diyor. İkincisi ES6 sintaksına göre şöyle import edeceksin diyor. Tamam, indirsin arkadaşım. Bakın, indirme tamamlandı. Hemen npm start'la server'ımı tekrar başlatayım. İkinciye geliyorum. Ne diyor? Import et diyor. Bakın, şurayı olduğu gibi yine Ctrl C ile ne yaptım? Kopyaladım. Bunu neden bu şekilde gösteriyorum? Ya yarın öbür gün siz kullandığınızda, bu dersi izlerken bu modülü, bu paketi kullandığınızda herhangi bir değişiklik olabilir. Direkt benim izlediğim yöntemi izleyebilirsiniz. Ne yapıyorduk? Şimdi şunu kopyalıyorduk ikinci olarak. Ctrl C ile aldım. UUID'yi nerede kullanacağım? Context'in içerisinde kullanacağım. Hemen şuraya paketi import ediyorum. Paketi kullanırken ne yapıyormuşuz? Bakın, şurada paketi şu şekilde çalıştırdığımız zaman UUID V4 şeklinde invoke ettiğimiz zaman bize şu formatta, neydi o formatın adı? RFC 4122 UUID formatında ID'ler dönüyormuş. Geldim. Bakın, şurayı Ctrl C ile kopyalıyorum. Şurada hani ben böyle 1, 2, 3, 4, 5 yazmıştım ya. Ctrl V, Ctrl V, Ctrl V, Ctrl V, inat ettim. 5. kez Ctrl V dedikten sonra ne yapacağız? Artık buradaki gelen ID'lerimiz dinamik bir şekilde. Bakalım, herhangi bir hatamız yok. Şuradan inspect diyorum. Konsola geldik. Konsola gelmeyelim. Component'a gelelim. Employee'lerde şurada employees'in bakın ID'lerine baktığımızda şurada görmüş olduğunuz gibi artık ID'miz 1, 2, 3, 5 değil. Bizim açımızdan UUID paketi tarafından oluşturulan dinamik ID'leri görüyorsunuz. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.